Wow, güzel görünüyor gerçekten. Görkemli bayağı. Ya bu ara <laughs> çok sıra oluyor diye okudum her yerde. Galiba biraz yaz için geçerli. Çünkü bakın biz Mart başındayız. 12 saat tam ve giriş için sıra yok yani. Kontroller var ama sıra yok. Demek ki yazın çok kalabalık oluyor. Taram tam tam tam. Wow. Detaylar ne kadar çekebileceğim ama çok güzel. Bir de birkaç bilgi vereyim. <laughs> 300 yıl sürmüş bitirilmesi. 1300 yıllarda başlayıp 1800 yıllarda Napolyon'un zamanına geliyor ve Napolyon'un taç töreni de burada yapılıyor. Şu an biz ilk giriş kısmındayız. Daha müze kısmı var, arkeolojik kısmı var. Yani baya baya büyük bir yer. Toplamda 3600'den fazla heykel bulunuyor içeride. Ve bu gördüğünüz vitrajlar dünyanın en büyük, en fazla vitrajı burada bulunuyormuş. Aynı zamanda dünyanın 5. en büyük katedrali. Toplamda 3600 heykel. 3600 ne demek? Ne demek? Yani gerçekten bayağı etkilendim şu anda ilk girişten. İçeriye 40.000 kişi sığabiliyormuş. No i jak? Podoba się?
Grubo. Oha.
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 <laughs> Oha.
No, amazing.
Şimdi acıktık birazcık, bir şeyler yemek istiyoruz. Yani böyle sandviçimsi bir şeyler almak istiyorum. Çünkü öğle yemeğini bu katedrali bitirdiğimiz zaman gideceğiz. Katedralin de sadece bir yukarısına terasa çıkmak kaldı. Bir de yan tarafında bir müze var. Oraya daha gideceğiz. Ondan sonra büyük ihtimalle bir öğle yemeği yeriz. Bir yerlerde otururuz. Dinlenip bir tık. Sonrasında yani haritada işaretli olan çok fazla yer var. Görmek istediğim çok fazla yer var. Yetiştiremeyeceğiz. Biraz seçmek zorunda kalacağız. Bakalım. Sözü.
Ciao. One arancino with ham and cheese and one with beef and
Bu arancino Sicilya'da yemiştik geçen sene. Böyle şey, bir böyle pirinç, bir haşlanmış pirinç topunun içine farklı şeyler koyuyorlar. Onun sonradan kızartıyorlar etrafını ama çok lezzetli. Bilmiyorum bu kadar lezzetli olacak mı burada yediğimiz ama Sicilya'daki çok iyiydi. Bunlar da biraz işte sandviç fiyatları. No, pokaż.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando.
Şuradan bu ünlü galeriye giriyorsunuz. Hani bu bütün hep Milano deyince renkli tavanı olan fotoğraflar oluyor ya işte. Bu hepsi bu galerinin içinde. Birazdan oraya geçeceğiz. Yani benim yetişemediğim yerlere ama bence görülmesi gereken, yani gördüğüm kadarıyla benim de internetten görülmesi gerektiğine inandığım yerlerin listesini hepsini aşağıda açıklamalara yazacağım. Aynı şekilde böyle kafeleri, işte restoranlara önerilen ünlü yerleri de alt aşağıya ekleyeceğim. Yani ne kadar ben yetişemeyecek olsam da görmek için umarım siz geldiğinizde görürsünüz. Bu arada Milano'ya, işte Bergamo'ya, Como Gölü'ne daha önce gelen varsa neleri sevdiniz, neleri beğendiniz? Yani benim için böyle bu kısım, İtalya'nın bu kısmı biraz daha böyle Avrupa'daki diğer şehirlere benziyor açıkçası. Hani böyle çok aşırı bir İtalyan havası yok. Bir Floransa'yla işte Venedik'le veya daha Sicilya gibi kısımlarla karşılaştırırsak burası bence biraz daha böyle yani Orta Batı Avrupa şehri gibi. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Sizin neler hoşunuza gitti Milano'da? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi nereye gidiyoruz? Yani Milano moda şehri zaten. Sağda solda bir sürü mağazalar var. Evet, bu da bu ünlü galeri arkadaşlar. İşte şans getirdiğine inanılan topuğunuz gelecek şekilde sağ kısma 3 kere dönmeniz lazım. Şans getirdiğine inanılıyor. Bir kraldan mı geliyor? <laughs> Kaynana. Bakalım.
Że ci kolano nie strzeliło.
Dawaj, raz, dwa, trzy, tak szybko.
Nie, bo zaraz skręci tę nogę.
O. Wow. <gasps> To są kasztany.
No tak, karmelizowane.
Może. Çok tatlı bir yer, içerisine bakar mısınız? Aa, bayıldım. Rengi çok güzel. Şimdi bu galeri kısmından çıktık biraz önceki yerden. Bu arada bu gittiğimiz kafeyi, Marchesi aşırı öneririm. Yani mükemmel. Fiyatları gayet normal. Yani bence yediğiniz içtiğiniz şeyin kalitesine göre gayet iyiydi diğer kafelerle karşılaştırdığımızda. Şu anda biz böyle yol boyunca Brera adlı bir ilçesine gidiyoruz. Böyle bir başka bir sentrumuna, başka bir yerine gideceğiz. Brera diye. Bir kütüphaneye denk geldik. Daha doğrusu Palazzo di Brera buranın ismi.
Burası Güzel Sanatlar Akademisi'ymiş. Aynı zamanda da içeride kütüphane varmış. Bu da Napolyon. Çok güzel bir yer. Bayağı bayağı beğendik. Burada bir 15-20 dakika dinlendik. Pizza Romana diye bir yere geldik. Çok güzel pizzalar gördük ve fiyatları bayağı uygun. Böyle dilim pizza alabiliyorsunuz ve bayağı güzel görünüyor bakın. İçeri girip sipariş edeceğiz şimdi. O kadar açım ki şunların güzelliğine bakın. Böyle bir Roma usulü pizza aldım. Patatesli. Böyle mantarlar var. Mozzarella var. Bir de şöyle bir şey aldım. Bunun ismi ne biliyor musunuz? Supli tonarelle diye. Kesinlikle böyle bir şey görürseniz yiyin. Makarna soslu böyle carbonara. Dışı kızartılmış şekilde. Mükemmel ve hepsine 7 euro verdim. Böyle. Burada Avrupa'nın birçok ülkesinde Too Good To Go diye bir application var, uygulama var. Ve bu uygulamaya üye olan restoranlar mesela gün sonunda diyorlar ki hani bu kadar bu kadar bir şeyimiz kaldı, işte yarı fiyatına satıyoruz diye. Yani böyle bir uygulamayı indirip bakabilirsiniz. Buna işte pastaneler dahil, yani yemek satan bazı marketler de dahil. O yüzden çok çok uyguna, çok güzel yemekler yiyebiliyorsunuz. Mutlaka bence bir göz atın derim. Too Good To Go. Bergamo'ya geldik. Bayağı yorgunuz. Ben bitmiş durumdayım. 3 saatlik uykuylayım. O kadar fazla bisiklet var ki şurada bisiklet park yeri var. Çok hoşuma gitti. Çok sevimli. Yavaş yavaş böyle şeyler de geliyor Polonya'ya bu bisikletle alakalı. Daha fazla teşvik de tabii işte Polonya soğuk ya. Hani İtalya sıcak. Hani bisikleti neredeyse bütün yıl kullanabilirsiniz. Polonya'da kışın 2-3 ay kullanamazsınız. Çok soğuk olduğu için. İstasyondan indiğiniz zaman direkt görüntü bunlar. Burada otobüs terminalleri var. Ya Bergamo o kadar büyük bir şehir değil. Yani eğer bizim oturduğumuz yer, kiraladığımız yer galiba şehrin en dışındaki yer gerçekten. Ona bile yani 20 dakikada gidiyoruz otobüsle. Sadece Bergamo'da kalacağız. Bugün bir güzel Bergamo'yu gezeceğiz. Ondan sonra burada böyle ünlü bir yemek var. Onu denemek istiyorum. İsmi polenta. Şeyden yapılıyor, mısır unundan yapılıyor. Genelde etli oluyormuş. Onu denemek istiyorum. Bir tane de böyle limonlu kek gibi böyle daha tatlımsı bir şey var. Yine böyle Bergamo'ya özgü. Onları denemek istiyoruz. Bugün artık gitmeden kesinlikle bir Antep fıstıklı dondurma yemek istiyorum. Öyle yani bir Bergamo turu yapacağız bugün. Evet geldik, şöyle bir yerden geçeceğiz. Güneşten ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama. Böyle Porta San Lorenzo. Gördüğünüz surlar Venedik surları ismi ve çok iyi korunmuş durumdaymış Bergamo'da. Bergamo özellikle bununla biliniyor. Zaten devamında da göreceğiz.
Evet. Küçük dar güzel sokaklardan böyle Piazza Vecchia adlı bir yere geldik. Bu arada ben Bergamo'yu bu kadar güzel beklemiyordum açıkçası. Birazcık beni şaşırttı. Yani Bergamo'yu sadece böyle Milano'ya yakın ucuz bir yer olarak görmektense bence Bergamo'da bir iki gün gezilmeyi hak ediyor. Bu dediğim polenta e osei, bu limonlu kek dediğim şey işte. Bu sadece polenta olduğunda bunun bir yemeği var ama şu şekilde olan hali buranın bilindik tatlısı. Okay. Okay, nice. But it's with lemon? It's something with lemon because... Ah, no. Okay. Ah, okay. Thank you. Limonlu değilmiş arkadaşlar. <laughs> Onu ben uydurmuşum rengi öyle diye. Bayağı şekerli, dışı full şeker. İçinde böyle yumuşacık bir kek var böyle. Ve reçel var. Ama bayağı güzel tadı, hoşuma gitti. Deneyebilirsiniz ama çok tatlı. Güzel görünüyor. Giriş 3 euro anladığım kadarıyla ama kapalı. Bakan kimse yok. O yüzden galiba giremeyeceğim yani. Girip bir bakmak istiyordum. Fena değil. İnternette baktım. Ya tabii ki dün girdiğimiz katedralden sonra hani hiçbir şey <laughs> o kadar şaşırtmıyor beni. Zaten okuduğuma göre Bergamo'nun Güzel Sanatlar Akademisi çok ünlüymüş. Özellikle resim bölümü çok ünlüymüş. Çünkü bu şehrin yani bir yukarı aşağı dağlık bir alanda olması, bu tarz bu renkte binalar ve bunun yeşille buluşmasından dolayı çok güzel tablo görüntüler çıkıyor. Böyle bir yere geldik Carmen diye. Cannoli alacağız. Böyle bir şey cannoli. Normalde Sicilya'da bayağı ünlü. Krema dolgulu, ya çikolatalı alabiliyorsunuz ya da Antep fıstıklı alabiliyorsunuz. Wow. Wow. Bunlar focaccia. Farklı şekillerde en basic, en böyle basit olanı bu şeyli olan, zeytinli olan, domatesli olan. Biz biraz etli olanından aldık. Bu fünikelere geldik. Bakın her 7-8 dakikada bir var. Bir kişi için bir yön 1,5 euro. Aynı şeydeki gibi hani şehir içi otobüs tramvaylardaki biletlerle buna da bile binebiliyorsunuz. 3 günlük turistik bir bilet aldıysanız çok rahat buna da binebiliyorsunuz. Bakalım şimdi aşağı tarafa.
Açıkçası Bergamo ile ilgili bir özet geçmem gerekirse fünikeleri gördünüz. Yani hani öyle o mükemmel, wow, nefes kesici falan bir manzarası yok. Ama gayet beni şey şaşırttı. Yani bu eski şehir merkezi gerçekten o ara sokaklara girdiğinizde hani kendinizi 500-600 yıl öncesinde gibi hissediyorsunuz ve hissetmemeniz için hiçbir etken olmuyor. Hani arada araba gördüğünüzde böyle bir şey oluyorsunuz ama hani gerçekten mesela şuradaki gibi arkamda bakın. Yani şu sokağın içinde gerçekten hani 200-300 yıl öncesinde rahat hissediyorsunuz. Bergamo'yu da gelin görün, eğer öyle bir şansınız olursa kesinlikle burada bir iki gün geçirin derim. Bir gün yine burası için de birazcık az. 2 gün olsa bence çok daha tadına varırsınız. Milano için 3-4 gün desek yani bu bir hafta boyunca çok rahat Milano, Bergamo ve etrafındaki yerleri gezebilirsiniz. Venedik de çok uzak değil buradan. Belki hani Venedik'te bağlantı da yapabilirsiniz. O artık sizin organizasyonunuza kalmış. Bir yere geldik. İsmi Da Franco. Eski şehrin içinde. Ve ben Polento'dan alacağım buradaki ünlü bahsettiğim yemekten. Başlangıç için böyle bir kraker verdiler. İlk defa görüyorum. Bu da Patrick Casoncelli alla Bergamo aldı. Yani Bergamo usulü Casoncelli. Bu ravioli gibi. Birazcık poczekaj. Böyle. Ben de bu polenta'dan aldım. Birazdan tadına bakacağım. Size söylerim nasıl olduğunu. Üzerinde de şey var. Mantar sosu var, böyle bir şey. Eğer mantar seviyorsanız bence benim aldığım bayağı güzel. Ama Patrick'in aldığı bu sefer daha güzel. Gerçekten bayağı iyi yani. Ve şurada da parmesanımız var. Günaydın. Bugün çarşamba günü bizim son günümüz. Artık Polonya'ya dönme vakti geldi. Ben de size daha önce bir ev turu yapamamıştım. Kaldığımız evi göstermek istiyorum birazcık. Böyle bir terasımız var. Burası sadece bizim kiraladığımız apartmandan girişi olan bir teras. Burası oturma odası. Aynı zamanda işte iki kişilik için iki kişilik yatak var. Burası 4 kişilik bir daire. Burada böyle bir portmantosu var. Burası diğer yatak odası. Yine aynı böyle benzer stilde, bayağı hoşuma gitti. Buradan böyle bir balkon var. Burada zaten sürekli çekim yaptım. Banyosu da böyle klasik. Evet, benden bu kadar. 3 günlük böyle bir hızlı Bergamo, Milano, Como Gölü kenarındaki kasabaların turunu göstermeye çalıştım. Böyle Polonya ile alakalı yaptığım videolara bir ara vermiş olduk. Bir değişiklik olmuş oldu diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.